Çekti yerim var, ışık bozuldu bayağı. Şimdilik sadece bunları göstereyim abiler. Yarın yayınımıza çıkacak kuşlar. Diğer geri kalanları sürpriz olsun. Yarın saat dokuzda bakın. Ne cevherler çıkacak. Ne kuşlar çıkacak bilginize. Yarın bu kuşların sahibiyle de bir yayın yapacağız. Kuşların ne olduğunu, ne olduğunu hepiniz kulağınızda duyarsınız. Abiler, bunlar sadece bir kısmı. Ha, beyazlarımız var. Dumanlı kirlerimiz, boz dumanlı kirlerimiz var. Bunlar sadece bir kısımları. Şöyle bakın. Kimlerin kuşları var bilginiz olsun. Çok sağlam kuşlar var. Cümleten Allah'a emanet. Yarın görüşmek üzere abiler.